Mete, bize projeni anlat. Bayağı anlat.
Ben Ömer Buraya Van'dan geliyorum. Projemizin amacı 8. sınıf fen bilimleri dersinin periyodik sistem konusunun eğlenceli hale getirilmesiyle öğrenci başarısının arttırılmasını sağlamak. Bunun için bir oyun tasarladık. Oyunun oynanımını göstereyim isterseniz. Oyunda 3 adet buton bulunuyor. Değiştir, yukarıya ve aşağıya. Değiştir butonuna tıkladığımız zaman ekranda bir element beliriyor ve iki tane sembol beliriyor. Bu sembollerden birisi elementin doğru, öbürü ise yanlış sembolü. Doğru olan sembolün eğer yukarıdaki sembol olduğunu düşünüyorsanız yukarı butonuna, aşağıdaki olduğunu düşünüyorsanız aşağı butonuna basıyorsunuz. Hemen bir örnek üzerinden göstereyim. Hidrojenin doğru sembolü H olduğundan dolayı yukarı butonuna basıyorum ve puanı 1 olarak artıyor. Ama yanlış yaparsak eğer yani puanımız ne artıyor ne eksiliyor. Biz bu oyunun düzeneğini kurarken şöyle bir sistem kurduk. Bilgisayarda oyunu kodladık. Daha sonrasında makine makine kart arasında USB ile bağlantı kurduk. Güç kablosu, daha sonra makine makine karta bir tane güç çubuğu bağladık. Şöyle göstereyim. Güç çubuğu bağladık. Bu güç çubuğuna elektrik akımı iletiliyor. Biz de bunu tutunca derimiz artık iletken oluyor ve buna dokunduğumuzda elektriği çekici iletiyoruz. Daha sonrasında buradaki butonları tıkladığımızda zaten bilgisayar komutu otomatik olarak algılıyor. Biz bu oyunun yararını ölçüp işe yarayıp yani işe yarayıp yaramadığını ölçmek için iki tane grup oluşturduk. Birisi kontrol, diğeri ise deney grubu. Kontrol grubu öğrencilerine sadece dersi anlattık. Deney grubuna ise hem dersi anlattık hem oyunu oynattık. Oyunu oynattığımız grubun ortalaması oynatmadığımız grubun ortalamasından yüksek çıkınca oyunun işe yaradığını gözlemlemiş olduk.
Teşekkürler. Evet, ünlü oldum.